Selam sevgili kardeşlerim. Duyduğuma göre İstanbul Üniversitesi'nde gençler Muhammed Hamidullah ile Türkçe ibadet, yani mealde namaz kılma hakkında tartışıyorlarmış. Hoca olmaz diyormuş İslam açısından ve bunun bir sürü delillerini, gerekçelerini sıralıyormuş ama gençler bir türlü kabul etmiyorlarmış. O günkü ortam malum. Bu arada bir şey hocanın dikkatini çekmiş. Bakmış ki tartışmaya katılan ve kabul etmeyen öğrenciler hep de namaz kılmayan öğrenciler. Beyninde bir fikir çakar hoca. Demiş ki onlara, siz Türkçe mealle namaz kılabilirsiniz, tamam. Hadi bakalım namaz kılmaya. Tartışma anında bitmiş. Çünkü adamların namazda gözü yok ki. Evet, bu ülkeyi fıtratından çıkarttılar. Rayından çıkarttılar. İslam medeniyetinden çıkarıp Batı medeniyetine soktular. Hem de cebirle, şiddetle, asarak keserek. Sormadılar yani ister misiniz diye. Zorladılar. Ve mekteplerde hep bunu öğrettiler. İslam'ı unutturdular. Hiç öğretmediler. Başka yerlerde okulun dışında öğrenmesini de yasakladılar. Batılılar Müslümanlara asr-ı saadet insanları gibi gösterildi. Üstün değerlere inanmış insanlar. Muasır medeniyet seviyesi, çağdaş uygarlık düzeyi diye öğretildi ve onlara erişmek için Müslümanları habire zorladılar. Sonunda bu tip insanlar çıktı işte. Devlet, sistem bunu yapıyor. Ezanı Türkçeleştiriyor. Ona gücü yeter. Zavallı müezzini emredersin, o da okur. Ama namaz kılmaya gelince onu da istediler. Camilerde namazın Türkçe kılınmasını, hatta namaz yerine Hristiyanlarda olduğu gibi işte sıralar koyarak üzerinde oturup mihrabın önüne de sahne koyup orada da çok çeşitli çalgılar eşliğinde ilahi okunmasını bir Hristiyanların yaptığı gibi ibadeti getirmek istediler de buna muvaffak olamadılar. Olamazlar. Niye? Millet kılmıyor kardeşim camide namazı der. Evinin içerisinde kapısını kilitler, istediği gibi namazını kılar. Buna gücü yetmeyeceğini anlayınca bu fikri hep pompaladılar. Okullarda, üniversitelerde, medyada. Efendim. Lakin Müslüman halk bunu kabul etmeyince de peşine düşmediler. Gün geldi, tonlulu, tonlulu diye okuttukları o Türkçe ezan da kaldırıldı elhamdülillah. Asli şeklinde getirildi. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek yeniden ezan Müslümanca okundu. Şimdi Hamidullah'ın bu fikri çok enteresan. Türkçe ibadet diyenlere tamam siz de kılın da Türkçe kılın tamam diyorlar. Tartışma anında bitiyor. Türkiye'de de öyle. Hakimiyet kayıtsız sığsız milletindir. Çok güzel. Buyurun milletin isteklerine dediğiniz zaman yo, halkın iradesi, halkın istekleri anayasal kuruluşlar eliyle gerçekleştirilir. Niye halkın el ayağı yok mu yani? Kör kötülü mü halk? İşte halka baktıkları nazar bu. Verdikleri değer bu. Yani kızı gönlüne bırakırsan ya davulcuya ya zurnacıya diyor. Ve bu Müslüman milleti de kendi haline bırakırsan İslam der, şeriat der, irticaya kayar. Jacoben, dayatmacı. Kendi görüşlerini milletin görüşü gibi yutturma sahtekarlığı. Ne dersiniz değerli kardeşlerim? Bu durumun devri bitiyor mu? İnşallah. Hoşça kalın ve selam.